Şimdi arkadaşlar komparatörler konusuna başlayacağız. Burada <clears throat> bugüne kadar anlattığımız ölçü aletlerinden biraz daha farklı bir yöntem izleyeceğiz. Yani komparatörlerin kullanılması biraz farklı. Bu ibreli bir ölçü aleti. Şöyle şekilde gözüktüğü gibi. Bu ölçü aleti arkadaşlar aslında bir karşılaştırma veya işte bir mukayese amacıyla kullanılıyor. Zaten ismi komparatör İngilizce olarak karşılaştırma gibi bir anlama geliyor. Buradan türetilmiş bir ismi var. Şuna biz komparatör saati diyoruz. Bu komparatör saati farklı ekipmanlarla birlikte de kullanılabiliyor veya burada görmüş olduğunuz gibi bir ayarlı komparatör sehpası ile de kullanılabiliyor. Bu nedir? Bu mıknatıslı bir düzenek aslında. Şuradaki on off yani açık kapalı butonu sayesinde metal bir yüzey üzerine mıknatıslı sabitleme sağlanmış oluyor. Dolayısıyla sabitlemeyi yaptıktan sonra herhangi bir ölçme işlemi veya ölçü karşılaştırma işlemi yapılacağı zaman hassas bir şekilde yani komparatörün konumu oynamadan bunu yapmış ve karşılaştırmış oluyoruz. <clears throat> Bu şekilde kullanılabileceği gibi komparatör ve komparatör saati, bu komparatör saatini farklı ekipmanlarla birlikte kullanabiliriz. Çeşitli hassasiyete sahip komparatörler var. Biz genellikle %1 yani 0.01 mm hassasiyetindeki komparatörü kullanıyoruz pratik bir şekilde. Ama binde bir hassasiyetindeki ölçü yapabilen komparatörler de mevcut. Yine az önce söylediğimiz gibi karşılaştırmalı ölçümlerde veya ölçü ile ilgili küçük farklar varsa bunun tespitinde kullanılabiliyor. Ayrıca yine geometrik biçim değişimi dediğimiz salgı gibi, yani bir parçanın üzerinde herhangi bir kısmında ölçü farklılığı var mı yok mu veya işte geometrik olarak bir şekil değişimi oluşmuş mu? İşte mesela tam bir silindir oluşmasını istediğimiz bir ortamda işte bir koniklik varsa eğer bunun ölçümü de gene komparatör vasıtasıyla yapılabilir. Ama komparatör tek başına bir ölçü aletidir diyemeyiz. Yani herhangi bir malzemenin uzunluğunu, bir iş parçasının uzunluğunu sadece komparatörle ölçemeyiz. Yani komparatör işte bir kumpas gibi, bir mikrometre gibi veya bir açı ölçer gibi net bir şekilde bir uzunluğu tayin etmez. Belirli olan bir uzunlukla iş parçasının uzunluğu arasındaki iş parçasının gerçek uzunluğu arasındaki farkı ortaya koyan bir kıyaslama ölçü aletidir diyebiliriz. Burada bir tane komparatör saatini görüyoruz. Bazı komparatör saatlerinde burada gördüğünüz gibi 0'dan 100'e ve 0'dan 100'e 2 tane tam tur olacak şekilde ibre bölümlendirilmiştir. Bazılarında ise bir tam tur 0'dan 100'e olarak da bölünmüş olabilir. Bir dış tarafta yine çizgilerimizin olduğu kısım var. Şu siyah çerçeve, yani daire şeklindeki çerçeve hareketli ama içerideki beyaz kısım sabit. Ayrıca bir de küçük bir tur sayacımız var. Bu da bu hareketli ibre, şöyle başlayalım. Bu hareketli ibre hareket ettikçe, bu hareketli uç hareket ettikçe, yani yukarı aşağı ileri geri hareket ettikçe şuradaki ok sağa veya sola, yani saat yönünde veya tersinde hareket edecek. Bu ok hareket ettikçe de bir tam turunu tamamladığında da, yani şu sıfırdan 100'e geldiğinde şuradaki tur sayacı da sıfırdan 1'e gelmiş olacak. Bu göz karışıklıklarını engellemek için normal büyük ibremiz hangi yönde dönerse tur sayacı da gördüğünüz gibi ters tarafa dönüyor. Yani bu şekilde bir ölçüm yapmış oluyoruz. Tabi daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ne yapabiliyoruz komparatörleriyle? Dış çap kontrolü yapabiliyoruz. Farkındaysanız direkt ölçüm işlemi yazmamışız. Ama bir referans ölçüyü aldığımızda ona kıyasla bir ölçüm işlemi de yapılıyor diyebiliriz. Aynı anda çok boyutlu kontrol, yani bunu da birazdan resimler üzerinden tarif edeceğim. Yine iç çap kontrolü, dış çap kontrolü, bunlar yapılabilir. Doğrusal hareketin kontrolü gibi bir uygulamamız olabilir. Yükseklik kontrolü, yüzey diklik kontrolü, karşılıklı konum kontrolü gibi farklı farklı kullanımlar olabilir. Yine burada salgı kontrolü demişiz. Yine bu da sıklıkla kullanılan bir komparatör kullanım şeklidir aslında. Komparatör, tabii şu komparatör saati, ama şuna biz endikatör ismini veriyoruz aslında. Şu bir sap yani. Ne yapıyoruz? Şunun içerisinde bir mekanizma var. Bu mekanizma içerisinde biraz şekilde girelim. Şuradaki uç hareketli. Yani bu, şöyle göstereyim. Şöyle yukarı veya aşağı hareket etmesi buradaki ibrenin de dönmesini sağlıyor. Bu şekilde bir ölçü kontrolü yapılıyor. Şimdi bu tek başına bir kullanım, yani sadece şu saatin tek başına bir kullanımı olamaz. Bir şeyi referans almamız lazım veya Bunu sabitleyip parçayı bunun üzerine hareket ettirebiliriz. Burada komparatör saatinin kullanılması için bir ekipman aslında. Yani bu saat tek başına bir ayrı bir ürün iken bu sap, yani endikatör ismini verdiğimiz şu tutucu ise tamamen ayrı bir ürün ama bu ikisi birlikte kullanılıyor. Nasıl bir durum var burada? Şimdi şu hareketli uç, yani komparatörün hareketli ucu şu endikatör sapı içerisindeki mekanizma sayesinde buradaki şu küçük ölçme ucu dediğimiz uç hareketiyle hareket eder hale geliyor. Yani endikatör olmadan, yani şuradaki sap olmadan bu komparatör saatinin şuradaki ucu hareket ediyordu. Ama bu sistem sayesinde şuradaki küçük uç hareket ettikçe yine o komparatör saatinin ucu hareket ediyor ve dolayısıyla da komparatör saatinde ölçme işlemi, yani bu ibrelerin hareketi sağlanmış oluyor. Yani şuradaki hareket, ölçme ucundaki hareket ibrelerde yansıtılmış oluyor. Şimdi şu tarafı yani ölçümün referans alınacağı kısım değiştirilebilir. İşte küçük veya büyük olarak işte mesela 12 mm artı eksi bir ölçüm yapacaksak o zaman ve ölçümün kontrolünü yapacaksak şurayı ona göre ayarlamamız lazım. Veya işte 28 mm veya 28.42 mm'nin ne kadar altında ne kadar üstünde gibi bir kontrol yapacaksak herhangi bir ölçüyü, örnek veriyorum bir boru iç çapı olsun. İşte bunu ölçmek için referans alacağımız yer, referans ölçüyü oluşturup kullanacağımız kısım şurası yani. Bu dediğim gibi boyu ayarlanabilen bir düzenek arkadaşlar. <clears throat> Şimdi iki tane ibre var dedik. Bir tanesi şu uzun okla gösterdiğimiz büyük ibre. Şu ise tur sayacı. Yani bu aslında tur sayacı şunu sağlıyor. Şuradaki büyük ibrenin kaç tur attığını orada gösteriyor. Sonuçta biz referans alıyoruz demiştik. Referans alıyorsak eğer, yani sadece illa 1 milimetre oynayacak değil komparatör saatin ucu. 1 milimetreden fazla da oynayabilir. İşte 2 milimetre daha küçük, 2 milimetre daha büyük gibi bir ölçüyü de oynatabilir. Dolayısıyla bizim bunu tur sayacında görmemiz lazım. İlla bunun kaç tur döndüğünü elimizle veya gözümüzle kontrol edip sayacak değiliz. Ama bu ikisinin birlikte kontrol edilmesi lazım diyoruz. Daha önce söylediğim gibi de, az önce söylediğim gibi bu iki ibre de zıt yönlü hareket ediyor. Biz de bu sayede kolayca anlamış oluyoruz. Devam edelim.
Şimdi bu nasıl bir işlem yapılacak? Bu komparatör saatinde bu şuraya geri dönelim. Şu hafif oynadıkça, yani şuradaki hareket oynadıkça bu ibreler de dönecek. Bizim yapmamız gereken önce bu ibre küçük bir miktar oynasa bile bunu ölçüm yapacağımız yere oturtturmamız lazım. Oraya takmamız lazım yani. Devam edelim. Bu yazıları ben anlatıyorum zaten. Şöyle resme gelelim. Ben onun üzerinden anlatayım. Evet. Şimdi burada asıl olayı yani şurada anlatacaklarım benim metin olarak oraya yazmışız. Zaten bu ders notları sizde olduğu için siz de oradan bakabilirsiniz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ölçüm aleti şurada görmüş olduğunuz zaten bir mikrometre. Daha önceki derslerimizde bunun anlatımını yapmıştık. Şimdi az önce söylediğim gibi komparatörün önce ayarlanması lazım. Bu ayar ne, nasıl bir ayar? Aslında referans ölçünün ayarlanması demek. Yani şurada biz komparatör saatinin hareketiyle, özür dilerim, ibrenin hareketiyle, saat yönünde veya tersine dönmesiyle referans ölçüden daha küçük mü, daha büyük mü olduğunu ölçeceğimiz ölçünün, yani gerçek uzunluğun tayinini yapacağız. Ve bunun tayinini yapabilmek için önce hassas bir şekilde referans ölçüyü almamız lazım. Ve bunun için de mikrometre kullanılır. Genelde mikrometre ile tam ölçü neyse, tabi bunu her bir ölçüm aletinin hijyen şartlarına getirilmiş olması lazım. Yani temizlenmiş olması lazım. Tabii sıcaklığın da etkisi önemli. Bu parametreleri tekrar hatırlatmaya gerek yok. Hepsinin uygun olması lazım. İşte örnek veriyorum. İşte 32,283 diyelim. Çok hassas oldu. 32,28 diyelim. Bu 32,28 ölçüsüne tam mikrometreyi ayarlıyorum. Sonra komparatör saatinin tutucusu olan endikatörün alt taraftaki ucunu, işte orada şimdi elimizde olup da bunu gösteremediğim için bunun tam uzunluğunu bu referans ölçüye göre ayarlıyorum. Daha sonra şuraya geri döneyim. Şuradaki dış çerçeve, az önce söylemiştim. Şuradaki dış çerçeve hareketliydi. Bu çerçeveyi tam hareket ettirerek belirli bir kısmını, yani şuradaki çıkıntılardan bir tanesini tam sıfıra döndürüyorum. Yani şu dönebiliyor yani. Bunu yaptığımda ben neyi sağlamış oluyorum? Aslında sıfırlamayı sağlamış oluyorum. Ve dolayısıyla da aslında komparatörün referans ölçüye göre ayarlanmasını sağlamış oluyorum.
Şimdi daha sonra artık kontrol işlemine veya bir referansı artık aldığımıza göre ölçme işlemine geçebiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Bu sağdaki resim bunu güzel anlatmış aslında. Şimdi her şeyden önce biz insanız ve bir şeyi tam yatay ve tam dikey tutup tutmadığımızı kontrol edemeyiz aslında. Bir robot değiliz yani. Dolayısıyla şimdi doğru ölçümün yapılabilmesi için şunu alalım. Tam olarak doğru ölçümün yapılabilmesi için şu diklikte, yani ortadaki şeklin dikliğinde komparatörü ve endikatörü tutabilmem lazım. Ama tabii ki bunu tutup tutamadığımı bilemem. İşte bunun için ve ayrıca aşağıda ve yukarıda bütün her yerde bunu kontrolünü yapabilmek için sağa ve sola küçük hareketlerle bu endikatörü oynatıyorum. Yani şurada şöyle şöyle oklarla göstermiş zaten. Küçük küçük adımlarla, yani aslında şuradaki merkez çizgisini çok da kaydırmamaya çalışarak endikatörü sağa sola ufak ufak oynatıyorum. Farkındaysanız, şunları temizleyeyim tekrardan. Şimdi fark ettiyseniz şu üst tarafa çıktığında tam bu dik tuttuğumuzdaki yatay ölçüye göre, yani şuraya göre daha uzun bir kısım geliyor. Benzer şekilde tam şu merkezdeki, yani tam ortadaki ölçüye göre şu kısım daha uzun geliyor. Aslında buradan ben ne anlıyorum? Yani böyle bir durum için şu anda bunu anlatıyorum. Çünkü burada ne var? Bir iç çap ölçümü veya işte iki çubuk arasındaki, iki eleman arasındaki uzunluğun ölçümü var. Yani bu iç çap ölçümü gibi aynı. Dış çap ölçümü olsaydı farklı şekilde değerlendirebilirdim bunu. Şimdi bu durumda hangi ölçü daha büyük diye düşünürsek tabii ki en küçük ölçü aslında nedir? Şuradaki tam komparatörün dikey tutulduğu ve şu komparatörün endikatörünün ucunun tam yatay olarak tutulduğu şu pozisyondur. O zaman aslında gerçek ölçüm benim budur. Yani ben ne yapacağım? Bunu hareket ettirirken küçük küçük sürekli saati izleyeceğim ve göreceğim ki oradaki en küçük ölçü şuradaki aslında benim gerçek ölçümdür diyeceğim. Yani bu hareketi bunun için yapıyoruz. Tam olarak bu dikliği sağlamak için yapıyoruz. Bunu sağlayıp sağlamadığımızı kontrol edemeyeceğimiz için bu şekilde bir uygulamaya gidiyoruz arkadaşlar.
Peki bunu yaptık. Ölçümü nasıl gerçekleştireceğiz? Bunun 0,01 yani %1 hassasiyetine sahip bir komparatör saati olduğunu düşünelim. Referans aldığımız yani sıfırladığımız ölçü 76 mm ise eğer ve ibre sıfır noktasından, yani şu tam referans aldık. Şu ibrenin ucunu tam sıfıra getirdik. Bundan sonraki ölçümü okuma işleminden bahsediyoruz yani. Tam burada 7. çizgiyi geçmiş olsun. O zaman ne olacak belli ki? 76 milimetreden 0,07 daha büyük olacak. Peki büyük mü küçük mü olduğuna nasıl karar vereceğim? İşte onu da nasıl bir ölçüm yapıyorsak artık iç çap ölçümü mü yapıyoruz, dış çap ölçümü mü yapıyoruz? Buna benzer bir şekilde mantığını düşünerek kontrol edeceğiz ve ölçüyü tanımlayabileceğiz, belirleyebileceğiz arkadaşlar. Başka ne yapılabilir komparatör sayesinde? Şimdi bazı durumlarda bu istersek bunu tam olarak bir parçanın tasarımında da böyle tercih edilebilir. İşte elips şeklinde bir parça üretilebilir ama bu çok karşılaşılmaz. Bunun yerine işte herhangi bir aşınma sonucunda, örnek veriyorum, daire şeklindeki bir parçanın hala daire olup olmadığını kontrolünün yapılması lazım. Buna ovallik kontrol diyoruz veya ovallik ölçüm diyoruz. Bunun yapılması için şöyle bir yöntem izlememiz lazım. Komparatör saatiyle hızlı bir şekilde referansı aldıktan sonra bir düzlemde ölçümü gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bunu dik açıyla başka bir düzlemde ölçümü gerçekleştiriyoruz. Eğer bu ikisi aynıysa, yani bu A ve B değerleri ölçüldüğünde aynı sonuca varıyorsak o zaman buna tam daire diyebiliriz. Veya birkaç tane daha farklı açılarda da kontrolü de yapılabilir ama standart olarak genellikle bu ovallik kontrolü bu iki yönde yapılır. <clears throat> Veya diyelim ki bu ikisi arasında bir fark var. İşte o zaman kesinlikle parçanın tam daire olduğu söylenemez. Demek ki bir elipse doğru şekilde bir kayma var. Yani bir ovallik var. Bu ovalliğin ölçüsü de artık o aradaki fark kadardır diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir kullanım da söz konusu. <clears throat> Bunu komparatörde düzgün bir işlem yapabilmek için aslında anlattıklarımızı özetliyoruz burada. Doğru bir ölçü almak, yani Biraz önce söylediğimiz hareketleri, yani artık en küçük ölçüyü mü okuyacağız, en büyük ölçüyü mü okuyacağız, bunu nasıl değerlendireceğiz ve endikatörü tam doğru pozisyonda nasıl tutacağız, bunu iyi anlamak lazım ve sonucunda da doğru ölçüyü net bir şekilde okumak lazım ölçü aletinden. Bununla ilgili tabii ki dikkat edilmesi gerekenler var. Aslında şu an burada teker teker yazdıklarımızın her birisi diğer ölçüm aletleri için de neredeyse hepsi geçerlidir. İşte temiz olması lazım. Sıcaklığın önemli olduğundan bahsettik. <clears throat> Hangi ölçüm yapacaksak ona uygun bir ölçü aleti seçilmelidir vesaire vesaire. Bunların hepsinin dikkat edilmesi gereken hususlar olduğunu söylemiştik. Ayrıca ışık da, yani ölçünün okunması gerekiyor. Karanlık bir yerde veya ışığın yetersiz olduğu bir yerde tabii ki de doğru ölçüm çok kolay bir şekilde okunamaz. Bunlara dikkat etmek lazım diyoruz. Evet, yine burada bazı şekilleri var. Teknolojinin gelişmesi sonucu elbette ki bunun da dijital halleri mevcut. Ama kumpaslara, mikrometrelere nazaran piyasada daha çok analog olanın kullanıldığını en azından kendi tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim. Tabii ki tüm dünyada böyle kullanılıyor gibi ifade kullanamam ama bunun dijitaline geçişin daha az olduğunu söyleyebilirim. Şu işte az önceki komparatör sehpası dediğimiz, yani şu saati sabit tutmaya yarayan bir ekipman. Burada da benzer şekilde sehpaları görüyoruz. Şunun mıknatıslı bir sabitleme mekanizması olduğunu söylemiştim. Tabi bu mıknatıslanabilmesi için o zaman alt taraftakinin de metal özellikli, yani manyetik özellikli bir yapı olması lazım. Kalkıp da bir mobilyanın üstünde, ahşap malzemenin üstünde bunu sabitleyemeyiz dolayısıyla. Burada çeşitli kullanımları görüyoruz. Mesela komparatör ucu bir düz yüzey üzerine getirilmiş burada. Şu mesela yine sıklıkla kullanılan bir durum. Ne yapmışız burada? Bir torna aynası var. Torna aynasında farklı bir yere bir komparatör saati sabitlenmiş. Tabi bu, şimdi diğer ölçüm aletlerinde de aynı şeylerden bahsetmiştik. Ölçüm aletleri hassas cihazlardır ve titreşime, işte kötü ortama, kötü, kötü çevre koşullarına maruz bırakılmamalıdır. Kalkıp da burada bir talaş kaldırırken bu ölçüm aletinin burada olmaması lazım. Veya çok hızlı dönerken yine bunun burada olmaması lazım. Neye sağlamaya çalışıyoruz? Neye kontrol etmeye çalışıyoruz burada?
Şuradaki ölçünün doğru bir şekilde talaş kaldırma sonucunda elde edilip edilemeyeceğini kontrol edeceğiz. O zaman ne yapacağız? Çok düşük bir devirde bunu döndürmek suretiyle, yani aynayı çok yavaş bir şekilde döndürüyoruz ve komparatör saatini aslında burada temaslı bir şekilde tutuyoruz. Yani ne olacak? Burada diğer ölçüm aletlerinde yapamayacağımız bir şey yapıyoruz aslında temel olarak. Ne yapıyoruz? Bir daire boyunca her yerin ölçüsünü hızlı bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Yani ne yapıyoruz? Şu hareketli uç, komparatörün hareketli ucu, şu işte burada bir civata varmış. Civatanın dış yüzeyine temas ediyor şu an. Bu hareket ettikçe, eğer bu ibre hareket ediyorsa o zaman ölçüde bir farklılık vardır. O zaman benim kontrolünü yapmış olurum. Biraz daha komparatörün ucunu sağa doğru götürürsem orada kontrol yapmış olurum. Aslında burada ne yapıyoruz? Sadece bir yerin ölçüsünü almaktan ziyade böyle çok fazla sayıda ölçünün kontrolü hızlı bir şekilde yapılabilir. Bu komparatörün bize sağladığı en büyük avantajlardan birisi aslında. Şimdi burada passametre ve pasimetre diye cihazlarımız var. Bunlar çok da böyle hani burada anlatılma için çok öneme sahip olduğunu düşünmüyorum. Nedir bunlar? Yani daha hassas ölçüm yapabilen ve komparatör saatinin kendi içerisinde bulunduğu bir ölçüm aleti. İşte bu passametre dış çapları ölçmek için kullanılıyor. Benzer şekilde passametre de iç çapları ölçmek için kullanılıyor. Bununla ilgili herhangi başka bir şey söylemeye gerek duymuyorum. Bir de endikatör diye bir yapımız vardı. Bundan da zaten ders boyunca anlatımlarımı yaparken anlatmış oldum. Yani bu komparatörün tutulmasını sağladığımız bir ekstra eleman diyoruz arkadaşlar.